Merhaba arkadaşlar, haftalık piyasa analizimizin birinci videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda yine klasik dolar endeksini, tahvil faizlerini ve VİX korku endeksini değerlendireceğiz. Analizimize geçmeden önce gelecek ay ayın kaçında 18 Aralık'ta gerçekleştirecek FED toplantısındaki beklenti ne arkadaşlar ki yani şu beklentiye baktığımız zaman faizin sabit kalmasıyla ilgili beklenti %47'ye çıkmış. %52 oranında da 52-53 oranında da 25 baz puanlık faiz indirimi beklentisi var. Tabii gelen veriler arkadaşlar dolar endeksini ısrarla yükseltecek veriler geldi ve dolar endeksi de bahsettiğimiz bölge üzerinde haftalık kapanış yaptı. Bunu analizde bahsedeceğiz. Yani şu beklentinin düşmesi arkadaşlar ya da sabit kalmayla ilgili beklentinin artması dolar endeksini bir miktar güçlü, bir miktar demeyelim epey güçlü hale getirdi ve haftalardır direnç olan bölgenin üzerinde haftalık kapanış yaptırdı. Beklenti bu şekilde. Tabii bu hafta yine Aralık ayının başında gelecek istihdam verileri ve Aralık ayının ikinci haftasında gelecek enflasyon verileri bu beklentileri değiştirecek. Ama Aralık ayında yani görünen bir 25 baz puanlık faiz indirimi, ama veriler tersini söylerse bu iptal olabilir diye de bir beklenti var. Göreceğiz arkadaşlar. Verileri takip etmeye devam edeceğiz. Bu hafta ekonomik takvimde bizi neler bekliyor? Pazartesi günü bir şey yok. Aslında bu hafta çarşamba günü odaklanmak lazım ama salı günü de ABD tarafında birkaç önemli verimiz var. Konut satışları verisi arkadaşlar. Bunlara bakmak lazım. Bir de şurada evet tüketici güveni endeksi arkadaşlar. Konut satışlarıyla bu iki veriye bakmak lazım. Bir de salı günü geçen ayki toplantının ya da bu ayki diyelim ayın başındaki toplantının tutanakları açıklanacak. Zaten tutanaklarda bahsedilmişti. Yani neden faiz indiriliyor. Kısa bir dalgalanmaya neden olabilir ama çok önemli değil. Yani salı günü çok önemli. Asıl önemli gün arkadaşlar önümüzdeki haftanın en önemli günü çarşamba günü. Burada neyi takip edeceğiz biz? Çarşamba günü takip edeceğimiz veri arkadaşlar şu gayri safi yurt içi hasıla ama bunun yanında işsizlik verisi bu da değil. Çarşamba günü asıl takip edeceğimiz veri saat 18'de gelecek tüketim giderleri verisi arkadaşlar. Hem yıllıkta hem aylıkta bu çok önemli. Neden tüketim giderleri verisi önemli arkadaşlar? Tüketim giderleri artarsa enflasyonist bir görüntü oluşturacağı için yine faiz indirim beklentilerini arttırabilir. Yani işin özeti şu: önümüzdeki hafta şayet, şimdi beklentiler yazılmamış ama aylıkta baktığımız zaman %0,3, yıllıkta baktığımız zaman da 2,7. Bunların üzerinde gelecek rakamlar dolar endeksini düşürür. Tekrar diyorum, bunların üzerinde gelecek rakamları beklentileri yazmadıkları için bir şey diyemiyorum ama bu güncellenir büyük ihtimalle. Bu gece ya da yarın bunun güncel beklentilerini görebiliriz arkadaşlar. Tekrar diyorum, tüketim giderleri verileri yüksek gelecek olursa, beklenti ve üzerinde gelecek olursa dolar endeksini düşürür. Peki beklentilerin altında gelirse arkadaşlar o zaman dolar endeksi yukarı yönlü hareketine devam eder. Bence önümüzdeki hafta piyasanın kaderini belirleyecek olan veri bu arkadaşlar. Bunun dışındaki veriler kısa süreli dalgalanmalara neden olabilir ama asıl bu iki veriye çok dikkat etmek gerekecek önümüzdeki hafta için. Yüksek gelirse dediğim gibi enflasyonist bir görüntü, yani enflasyonu arttırabilecek bir görüntü olduğu için dolar endeksini düşürür ve faiz indirimi ile ilgili beklentileri tekrar 25 baz puan tarafına şurada gösterdiğimiz beklentiyi 25 baz puan tarafına arttırır. Yani bu %52'den belki %70-80'lere çıkabilir arkadaşlar. O zaman dolar endeksinde düşüş bekleriz. Ekonomik takvime de baktık. O zaman teknik olarak dolar endeksini yorumlamaya çalışalım. Geçen hafta bahsettiğimiz bölge üzerinde haftalık kapanış aldık. Günlük kapanış özellikle kaç demiştik? 107 nokta, şöyle bakalım kaçtı burası? 107.4. Yani üzerinde tam net değil arkadaşlar. Haftalık kapanış aldık ama bölgenin üzerinde günlük net değil. Şöyle haftalıkta göstereyim nasıl bir kapanış aldığımızı. Şimdi peki bu bölge üzerinde hafta bu önümüzdeki haftada kapatırsa, yani arkadaşlar şu anki görüntüde teknik olarak nereye kadar? 109.5'la 111 bandına kadar bir alan açılmış görünüyor. Tekrar ediyorum, 109.5 ile 111 bandına kadar, belki 109 bandı da olabilir. Yani 109 ile 111 arası ama ben 109.5 diyeyim. 3 aşağı 5 yukarı o bölgeye kadar bir alan açılmış görünüyor. Şu anki görüntü bu arkadaşlar. Peki önümüzdeki hafta için dolar endeksinin düşmesi için neler gerekli? Bir, söylediğimiz çarşamba günü gelecek verinin tüketim giderlerinde bir yükseliş olması. İki, teknik olarak da baktığımız zaman teknik olarak arkadaşlar şu kabaca 100 kaç burası? 105.8, yani 105.8'in altında gün kapanışları gelirse dolar endeksi şu yukarıdaki hareket fake olarak kalır. Yani şuradaki hareket fake olarak kalır. Buradan olası burayı retest sonucunda tekrar tabii bölgeyi deneyip dönme ihtimali de var yani. Burada çünkü bölge üzerinde hafta kapattığı için reteste alıcı bulma ihtimali de var. Bu sıkıntı. Dediğim gibi şunun altında, şu bobinin altında bence gün kapanışı alması lazım. O da 105.8 civarı arkadaşlar. 105.8'in altında gün kapatırsa o zaman dolar endeksi tekrar kalıcı bir şekilde dönüyor deriz. Geri gelip buralarda tutunup tekrar alıcı buluyorsa o zaman bölgeyi alıcılar uzun süre sonra ele geçirdi. Peki hiç aşağıya değmeden yukarıya gidersen olur. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani bu potansiyeli görüyorsunuz. Hiç değmeden Buralarda oyalanıp oyalanıp veriyle birlikte buralara giderse o zaman bu bölgeden en azından düzeltme ile ilgili sinyalleri takip ederiz. 109,5 ile 111 arasından. Yani sıkıntılı kapattı arkadaşlar. İşin özeti bu. Haftayı dolar endeksi sıkıntılı kapattı. Çarşamba gününe odaklanacağız. Gelelim VİX tarafına. VİX tarafında tekrar dediğimiz bölgeye doğru bir yükseliş olabilir demiş. Evet oldu. Yani aslında VİX tarafında yorumlamak çok da zor değil. Görüntüye bakın. Şöyle bu bölge destek bölgesiydi. Aşağıya kırdık. Şu desteğin altına birazcık sarktık ama sert bir şekilde tepki geldi. ABD endekslerinde bir düzeltme gördük. İkinci bir düzeltme gördük. Ve buradan tekrar ABD endekslerinde bir toparlama geldi arkadaşlar. Yani VİX'te tekrar edelim. Yukarıda 18 ile 19,5 arası direnç bölgesi, burayı denedi. Tekrar geri geldi. Aşağıda da 16 ile 14,5 arası destek. Destek bandına doğru geldi. Buralarda tekrar yataya sarar. Tekrar yukarı doğru dönüş görüyorsanız bilin ki ABD endeksleri bir tur daha düzeltme. Peki sarmaz. Aşağıya doğru devam eder. 14,5'un altında gün kapatır ve devam ederse o zaman ABD endekslerinde yeni bir, nasıl diyelim, yükseliş dalgası diyelim artık. Bıraktığı yerden yeni bir yükseliş dalgasına geçer. Pozitif anlamda yorumlanır. Ama şu an tekrar desteğe çekildi. Dikkatli olmak lazım diyelim arkadaşlar. Tekrar bakın bu bant. Neden burası önemli? Şöyle 16 ile 14,5 arası bakın burada altına şurada bir sarkma oldu. Bu fake olarak kaldı. Tekrar bakın yani burayı <laughs> saymazsak 14,5 bandını korumuş diyelim. Yani uzunca bir süredir. Ne zamandan beri? Temmuz'dan beri değil mi? Üzerine attığı bölgenin VİX bir türlü altına inememiş. Yani demek ki 14,5'ları altına yerleşirse ABD endeksleri için yine şuradakine benzer, nasıl diyelim? Şuradakine benzer uzunca bir süre böyle bir yatay bu alana girerse güzel şeyler olur. Yıl kapanışı için en azından olumlu şeyler konuşuruz. Yani yeni yeni zirveleri konuşabiliriz. Ama dediğim gibi 14,5 altında günlük kapanışlar alması lazım bunun için. VİX'i de yorumlamış olduk. Şimdi geldik tahvil faizlerine. Tahvil faizlerinde de bir miktar düşüş olmuştu. Ama sonra tekrar toparladı. Yani şöyle söyleyeyim. Yukarıda arkadaşlar 4.48 ile 4.55 bandını koruyor. Aşağıda da şu 4.25 ile 4.35 arası koyu gri alanı koruyor. Bakın buranın üzerine attıktan sonra burayı destek olarak korumaya çalışıyor. Ama şöyle baktığımız zaman sanki geri dönecekmiş gibi. Yani bir yorulma emaresi var. Ne zamandan beri bu hareketi gerçekleştirmişti? Şu sürecin dibine bakalım isterseniz. Neresi burası?
Eylül 13 Eylül'den beri gerçekleştirdiği trendde bir yorulma emaresi var. Tabi dönüş için ne gerekli arkadaşlar? Tekrar edelim, 4.20'nin altında gün kapanışları gelirse tekrar tahvil faizlerinde aşağı yönlü bir çekilme görürüz. Peki bunun için ne gerekli? Bunun için tekrar ediyorum arkadaşlar, faiz indirimiyle ilgili beklentilerin artması lazım. Bunun beklentilerin artması için ne gerekli? Bu hafta çarşamba günü gelecek tüketim giderleri verisinin yüksek gelmesi lazım. Yani giderlerin artmış olması lazım. Enflasyonist bir veri gelmesi lazım ki hem beklenti faiz indirimleri tekrar devam edecek hem de bu bölgenin, değil mi, kırıldığını görmüş olacağız arkadaşlar. Bu şekilde yorumluyoruz ki dolar endeksini de 105.8'lerin altına çekmesi lazım. Yani bu hafta bu veri çok önemli. Peki veri dolar endeksini arttıracak şekilde gelirse ne olur? O zaman tahvil faizleri de yukarıdaki 4.48, 4.55 bandını dener ve kırmaya çalışır arkadaşlar. Orayı kırmaya çalışır, onu söyleyelim. Yani o zaman onslar üzerinde de bir baskı görürüz. Onsların geçen haftaki yürüyüşünün nedeni tamamen bölgesel risklerden, Ukrayna ile Rusya arasındaki işte bu füze, birbirlerine füze göndermesi, işte Almanya'nın, İngiltere'nin açıklamaları vesaire, bunlardan kaynaklı arkadaşlar. Yani bölgesel risklerden kaynaklı olduğu için ons güçlü durmuş oldu. Evet, tahvil faizlerini bu şekilde yorumladık. İkinci videomuz arkadaşlar değerli metallerle ilgili olacak. Orada zaten detaylı yorumlayacağız. İkinci videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.